Başta. İlk halimiz böyleydi. Alan bu kadar başkan.
Biraz geri çektiniz mi yoksa öyle mi? Şu, şu alanda var mıydı işin içinde?
Şey, tabii tabii. Oraya üç kaydıraklı, e, tek kuleli üç kaydıraklı yeni salıncağı olan bir oyun grubu koyacağız.
Hı hı. Tamam.
Elimizde mevcutlar. Fitnessleri revize edeceğiz. Yarısı olacak.
Evet, bunlar da bitmiş yani. Hem içten hem dıştan kaplıyorsunuz.
Evet. Evet, tabii. Bu gibi yapacağız başkanım. Şimdi geçici
Burada arkadaşlar Fatih Mahallemizde Kudret Sokak'ta hemen arkamızda görmüş olduğunuz çocuk oyun alanında bir revizyon çalışması yapıyoruz. Geçmişte burada yapılmış olan bir parkımız vardı. Ben emeği geçen e, o günün başkanlarına, çalışanlarına çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Bugün revize etmek bizlere nasip oldu. Bugün arkadaşlarımız burada çalışmaları başlattılar. Biz de tüm arkadaşlarımızla geldik. Yerinde bir inceleyelim istedik. Yakın zamanda inşallah proje tamamlanacak. Burada e, kuruyan bazı ağaçların değişimi, ilavesi, yeni ağaçların ilave edilmesi gibi yine içindeki oyun grubunun, e, fitness aletlerinin, spor aletlerinin değişimi gibi uygulamalar yapılacak. Yine hemen ön kısmında da e, az önce değerlendirdiğimiz ilave bir küçük bir rezerv alan vardı. Orası da yine parkın kullanımına dahil edilmiş olacak. Ben yapılan çalışmaları hep söylüyorum. Yani yapmak aslında daha kolay olanı, koruyup kollamak ve yaşatmak daha zor olanı, güç olanı. E, keşke böyle olmasaydı, yapmak daha zor olsaydı da korumak kolay olsaydı ama maalesef günümüzde böyle e, zorluklarla karşı karşıya kalıyoruz. İnşallah çok kısa zaman içerisinde bitirilmiş olacak. İyi günlerde kullanılsın istiyorum. Mahallelerimize başta emanet ediyoruz. Çocuklarımıza, evlatlarımıza, buradaki yetişkinlerimize, ailelerimize yapılan hizmetleri emanet ediyoruz. İyi günlerde sağlık içinde kullanmalarını diyorum. İnşallah yakında e, açtığımızda biz de gelip tekrar son halini görmüş oluruz. E, emeklerinden dolayı çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Yok inşa edeceğim, yatırım olacak. Emeğe yazık.
Bu tarafı dikey parklanma olmuş. Yatay parklanma.
Yok, anlamadım.
Burası yol değil mi?
Yol başkanım.
Elinize sağlık. Değerli basın mensuplarımız, yine Fatih Mahallesi'nde devam ediyoruz. Burada Yalıntaş Sokak'ta bir tarafta otopark çalışması, bir tarafta eee, yol kaplama, parke taş uygulaması, işte kaldırım uygulamalarını ve yeşil bant uygulamalarını burada arkadaşlarımız hayata geçiriyorlar. Çalışmalar başladı. Eee, vatandaşlarımızın eee, ihtiyacı olan ve e, bizimle bizim de yapmakla mükellef olduğumuz e, tüm konularda hızlı hızlı hareket ederek bildiğiniz gibi sizlerin de eksiklerimizi gidermeye gayret ediyoruz. İnegöl nüfus olarak da e, nüfusu her geçen gün artan, e, kalabalıklaşan bir şehir, üreten bir şehir İnegöl. E, bizler de Allah nasip ederse e, vatandaşlarımızın e, yaşam bölgelerinde gerek işyerlerinin gerek konutlarının tüm yaşam alanlarının olduğu alanlardaki eksiklerimizi daha önce de söylemiştik. Bir bir hızlı bir şekilde gidermek istiyoruz.